Duş kabini de gene müşterilerimizin arzu ve isteklerine göre, tercihlerine göre cam veya polistiren olarak ikiye ayrılıyor. Polistirenin avantajı içerinin gözükmemesi oluyor. Çok amaçlı kullanılan banyolarda veya başka banyo olmayan yerlerde polistiren tercih edilebiliyor. Cam kabinlerimizin de çeşitli seçenekleri olabiliyor. Gördüğünüz gibi kapılı olabiliyor veya sürgülü olabiliyor. Sürgülü ve kapılı olarak çeşitli seçeneklerimiz mevcut. Kabinler son zamanlarda duş tekneleriyle beraber çok tercih görmekte. İnsanlarımızın daha az vakti olduğundan temizliği daha kolay oluyor. Çok kısa zamanda banyo ihtiyacımızı giderip çıkmamıza yardımcı oluyor. Kabin sayesinde dışarıları pek ıslanmıyor. Cam kabinlerimiz de çok güvencelidir. Camların hepsi tamamı temper camdır. 6 milimlik temper camlardan üretilmektedir. Herhangi bir kırılma ve kaza anında bir sorun yaratmamaktadır.